M D Güzellik ve Kuaför Salonu gerçekleştirilen açılış töreni ile birlikte Kahramanmaraş halkına hizmet vermeye başladı.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim Kahramanmaraş için. Ve Ahmet Bey'den biz bugün bir söz aldık. Bu sene zam yokmuş.
Kadınların günden güne tercih ettiği güzellik merkezlerine bir yenisi daha eklendi. Şekerdere Bulvarı üzerinde hizmete giren M D Güzellik ve Kuaför Salonu zayıflamadan lazere, cilt bakımından kuaför hizmetlerine kadar pek çok alanda hizmet verecek.
İş yerimiz açılıyor, o kadar e, mutluyuz. Bir o kadar da heyecanlıyız. İnşallah güzel getiriler sağlayacak, inanıyoruz buna. Tabii M D ile bir güzellik yap kendine diyeceğiz artık.
Kahramanmaraş yeni bir işletme ile daha tanıştı. M D Güzellik ve Kuaför Salonu hizmete girdi. Açılışa Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Ahmet Özkömeç ile davetliler katıldı.
Camiamıza güzel bir mekan daha kazandırdık. Mehtap Doğan hanımefendinin açılışına geldik. Ee, çok da güzel bir mekan olmuş. Ee, ellerine, yüreklerine sağlık. Allah razı olsun. Ee, İnşallah hem şehrimiz için, hem camiamız için, hem de odamız için güzel işler yapacağına ben inanıyorum Allah'ın izniyle. Ve kendisine bu çıkmış oldukları yolda başarılar diliyorum.
Gerek uzman kadrosuyla gerekse de hizmet çeşitliliğiyle kente yeni bir işletme kazandıran Mehtap Doğan, güzellik ve bakımına önem veren Kahramanmaraşlı kadınlarımıza hizmet etmenin heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz, dedi.
Çok mutluyum. Ee, güzel bir sektöre adım attığımıza inanıyoruz. İnşallah güzel olacak. Bütün e, değerli dostlarımızı, arkadaşlarımızı e, hizmet vermekten çok onur duyuyoruz. Davetimiz çok güzel oldu, açılışımız çok güzel oldu. Saygın e, insanlar hep aramızda, çok mutluyuz. Bu sektörde en güzel yerde olmak. Hedefimiz bu.
Yani bir bayan için ee, ne gerekiyorsa bakımı, güzelleşmesi, kendini güzel hissedebilmesi için bütün her şey mevcut salonumuzda. Herkesi bekliyoruz.
Her şey güzel, hani güzel programlanmış, yapım güzel. Hani istiyorum ki inşallah ilerisi de güzel olur. Rabbim emeklerini boşa çıkarmasın. Ben çok beğendim, iyi olacağını düşünüyorum.
Maraş'ımıza çok güzel bir salon açılmış. Herkese tavsiye ederiz.
Hayırlı olsun, bol kazançlar diliyorum.
Hayırlı olsun, bol kazançlar olsun inşallah.
Hayırlı olsun diliyoruz. Ee, Kahramanmaraş'ımıza yeni şubesi açıldığı için bol kazançlar diliyoruz. Bol müşteriler diliyoruz.